Erciyes Üniversitesi Safiye Çıkrıkçıoğlu Meslek Yüksekokulu Laborant ve Veteriner Sağlık Teknikerliği mezunuyum. Karaman'ın Kızık Köyü'nde yaşıyorum ve hayvancılık yapıyorum. Karaman'da biraz hayvancılık ve tarım ön planda olan bir şehrimiz. Hayvancılığa da uzaktan yakından aşinalığım vardı. Üniversitede de hayvancılığın ileride daha verimli olacağını düşündüğüm için bu bölümü seçtim. Daha sonrasında geldiğim zaman biraz daha imkanlar el verdiğinde direkt olarak bu işe başladım. Ve şu an geliştirme safhasındayım. 2023 yılında Uzman Eller Projesi kapsamında 250 bin liralık hibe ile 51 adet dişi toklu, 2 adet de koç aldım. Bu şekilde başladım. Şu an 70'e çıkardım. Yaklaşık 2-3 yıl içerisinde de bunu tekrar 2'ye 3'e katlayarak devam etmeyi planlıyoruz.